Herkese merhaba arkadaşlar. Yine harika bir Star Wars UCS setiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımızın ilk videolarından bir tanesi Imperial Star Destroyer videosuydu. Bugünkü konuğumuz ise o Star Destroyer'lerin öncüsü olarak bilinen Venator sınıfı Star Destroyer. Bir diğer adıyla Venator sınıfı Destroyer. Bir diğer adı ise Cumhuriyet Saldırı Kruvazörü. Bir başka adı ise Jedi Kruvazörü. Klon Savaşları filminde, Sith'in intikamında ve Klon Savaşları animasyonlarında bolca gördüğümüz birinci sınıf Yıldız Destroyerleriydi. 400'den fazla Starfighter taşımak için inşa edilmiş Galaktik Cumhuriyet filosunun en önemli parçalarından biriydi. Jedi ustalarına da Klon Savaşları boyunca bolca hizmet etmişti. Cumhuriyet yıkıldıktan sonra da İmparatorluk filosuna dahil edildi. Daha sonra ise Süperstar Destroyer'lerin ilham kaynağı oldu. Bugün Legosunu yapacağımız bu Star Destroyer'in filmdeki gerçek uzunluğu 1137 metre. Yüksekliği 268 metre, genişliği ise 548 metre. Ya şöyle bir hayal edebiliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten devasa. İçerisinde 7400 personel, 2000 trooper, 7000 ton kargo barındırabiliyordu. İşte arkadaşlar bu efsane modelin, efsane Star Destroyer'in UCS seti nihayet çıktı ve şu an önümüzde. Tam 5374 parça ile en büyük 16. Lego seti, en büyük 4. Star Wars seti oldu. Bu videoda arkadaşlar en detaylı şekilde inceleyeceğiz. Daha önce yapmış olduğumuz Imperial Star Destroyer ile de tabii ki de karşılaştıracağız. Bence zevkli bir video bizi bekliyor arkadaşlar. Like'larımızı da yaptıysak başlayalım. Kutu görmüş olduğunuz gibi devasa. Kutunun ön yüzünde modelimiz sanki uzaydaymış gibi mavi arka aydınlatmayla gösterilmiş. Lego, Star Wars, UCS logolarıyla birlikte set adı yazıyor. Cumhuriyet logosu bu sefer doğru basılmış. Kutunun arka yüzünde model farklı bir açıdan gösterilmiş. Bazı minik alternatif fotoğraflara ve filmden fotoğraflara yer verilmiş. Ayrıca boyutları gösteren bir fotoğrafımız da mevcut.
Kutunun yanlarında Venator'un ön ve arka görüntüleri ve Klon Savaşları 20. Yıl dönümü logosu var. Kutunun üstünde kruvazörün üstten görünümü ve Amiral Yularen'in minifigürü bulunuyor. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden görmüş olduğunuz gibi iki büyük kutu çıkıyor. Bu kutuların üzerinde Coruscant Savaşı'ndan fotoğraflara yer verilmiş. Ancak bu fotoğraflar Klon Savaşları'ndan olmayıp Sith'in intikamından olması açıkçası beni birazcık şaşırttı. Görüyorsunuz arkadaşlar, birinci kutu, ikinci kutu diye ayrılmış. İki kutunun diğer yüzünde ise yine farklı fotoğraflara yer verilmiş. Birinci kutuyu açıyorum. Birinci kutumuzdan ilk 23 numaralı poşet, 2 numarasız poşet ve 2 yapım kılavuzu içeren zarfımız çıkıyor. Zarfı açıyorum. Zarfın içerisinden görmüş olduğunuz gibi ilk iki yapım kılavuzumuz ve de etiket sayfamız çıkıyor. Allah'tan çok da fazla etiket yok arkadaşlar. Böyle pahalı bir sette aslında etiket sayfası ben açıkçası beklemezdim. Yani 6 tane etiketi baskılı parça yapamıyor musunuz diye adama sorarlar bence. Ama herhalde gerek duymamışlar. Allah'tan sadece 6 tane etiketimiz var. Şimdi ikinci kutuyu açıyorum. İkinci kutudan 24'ten 48'e kadar numaralandırılmış 25 poşet ve 2 yapım kılavuzunu içeren zarfımız çıkıyor. Zarfı da açıyorum. Zarftan 3 ve 4 nolu yapım kılavuzları çıkıyor. Herhangi bir etiket sayfası çıkmıyor arkadaşlar. Etiket sayfamız bu şekilde. İlk yapım kılavuzu 256 sayfa ve her zaman olduğu gibi bazı bilgilendirmeler içeriyor. İlk sayfalarda Klon Savaşları'nın 20. yaşına değinilmiş, Venatorlu bir görsel paylaşılmış. Daha sonra Venator Jedi kruvazörü olarak tanıtılıp bazı bilgilerine yer verilmiş. Daha sonra ise bir Clone Wars ikonunun nasıl tasarlandığına değinilmiş ve de tasarım takımıyla söyleşi yapılmış. Yaptıktan sonra nasıl tutacağımız gösterilmiş ve yapım aşamalarına geçilmiş arkadaşlar. İlk kılavuz ile birden 349'a kadarki yapım aşamalarını yapacağız. Yani ilk 12 poşeti yapacağız arkadaşlar. İkinci yapım kılavuzu 252 sayfa ve 350'den 729'a kadarki yapım aşamalarını yapacağız. İkinci yapım kılavuzu ile 13'ten 23'e kadarki poşetleri yapacağız. Yani ilk kutu ile 23'e kadarki poşetleri bitireceğiz. Üçüncü yapım kılavuzu 232 sayfa, 730'dan 1189'a kadarki yapım aşamalarını yapacağız.
Yaparken 24'ten 35'e kadarki poşetleri kullanacağız. Dördüncü yapım kılavuzu 248 sayfa, 1190'dan 1543'e kadarki yapım aşamalarını yapacağız. Ve de dördüncü kılavuz ile 36'dan 48'e kadarki poşetleri yapacağız. Yani ikinci kutu ile 24'ten 48'e kadar olan poşetleri yapıp modelimizi bitireceğiz. Evet, bu senenin yapımını iple çektiğim, daha doğrusu Imperial Star Destroyer'ı yaptığımdan beri yine böyle bir set gelse de yapsam dediğim bir setle baş başayım şu anda. Haydi başlayalım. Her rakamdan bir poşet var. Bu işimizi kolaylaştırıyor ama bazı aşamalar birden fazla rakamı içeren poşetlerle yapılıyor arkadaşlar. Son zamanlarda bazı setlerde bu şekilde yapım aşamalarıyla karşılaşıyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Yapıma tahmin edeceğiniz gibi teknik parçalarla yapılan bir iskelet çerçeveyle başlıyoruz. İlk 7 poşet ile tamamen bu çerçeveyi yapıyoruz. Yapıldığında devasa bir kılıca benziyor ve modelin ne kadar devasa olacağını da böylelikle anlıyoruz. Daha sonra arka kısma eklentiler yapıp 9 ve 10 nolu poşetleriyle modelimizi taşıyacak ayakları oluşturuyoruz. İlk kılavuzdan geri kalan poşetler ile yani 11 ve 12 numaralı poşetler ile arka kısmı daha da detaylandırıyoruz. İlk yapım kılavuzundan artan parçalar bu şekilde. İkinci yapım kılavuzu ve 13, 14, 15 numaralı poşetleriyle köprüyü oluşturmaya başlıyoruz. Bu bölüm daha çok sistem parçalarıyla yapılıyor. Yani klasik geleneksel parça üstüne parça koyarak yapıyoruz. 16. poşet ile köprünün ön tarafını tamamlayıp 17. poşet ile köprüyü teknik çerçeveye bağlıyoruz. 18 ve 19 numaralı poşetler ile köprünün alt tarafında kalan yani geminin merkezi bölümlerini yapıyoruz.
20'den 23'e kadarki poşetleriyle de geminin sağ ve sol kanadının alt panellerini yapıp ilk iki yapım kılavuzunu yani ilk kutuyu bitiriyoruz. İkinci yapım kılavuzundan artan parçalar bu şekilde. İlk iki yapım kılavuzundan artan parçalar da bu şekilde. 24 ve 25 numaralı poşetlerle ön kısma yan çerçeveleri ekliyoruz. 26'dan 29'a kadarki poşetlerle ön kısmın alt panellerini yapıyoruz. Bu paneller teknik parçalar kullanılarak birbirine bağlı olduğu için gayet güvenli ve sağlam olmuş. 30'dan 33'e kadarki poşetler ile motorları yapıp ana gövdeye monte ediyoruz. 34 ve 35 numaralı poşetlerle kanatların şeklini veren yan kısımları yapıp 3. kılavuzu bitiriyoruz.
Üçüncü kılavuzdan artan parçalar da bu şekilde. 36'dan 41'e kadarki poşetleriyle arka kanatların üst panellerini yapıyoruz. Bu panelleri takarken dikkatli olmanızı öneririm. Bu panellerin montajı biraz zor ama birazcık dikkatli olup uğraşıp yapıyoruz. 42'den 45'e kadarki poşetlerle geminin ön kısmının yanlarında olan panelleri yapıyoruz. 46 ve 47 nolu poşetlerle geminin ön üst kısmındaki boylu boyuna uzanan ikonik koyu kırmızı şeridi tamamlıyoruz. 48 nolu poşetle de son ayrıntıları tamamlıyoruz. Minifigür ve bilgilendirme levhasının bulunduğu standı yapıp modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu kılavuzdan, yani 4. yapım kılavuzdan artan parçalar bu şekilde. İkinci kutudan, yani 3 ve 4 nolu yapım kılavuzdan artan parçalar da bu şekilde. Modelin 4 yapım kılavuzundan, yani modelin tamamından artan bütün parçalar da bunlar. Yapım tam 10,5 saat sürdü ve gayet zevkliydi. Özlemişim böyle devasa bir set yapmayı arkadaşlar. Tam 109 santim uzunluğunda, 54 santim genişliğinde ve 32 santim yükseklikte. Kırmızı çizgileri, komuta köşkü, turbo lazer topları ve hangar gibi çok güzel detayları var. Sol hangarda mikro gunship ayrıntısı bile var. Kesinlikle ama kesinlikle gerçeğine çok benziyor ve çok hoş gözüküyor. Model iki minifigür ile geliyor. Bunlar Kaptan Rex ve Amiral Yularen. Zaten modelimizin köprüsünün, yani Amiral Köşkü'nün kırmızı olması da bir amiral gemisi olduğunu gösteriyor. Ayrıca baskılı harika bir bilgi levhası ve Klon Savaşları'nın 20. yıl dönümü biriği de var. Yaparken bazı yerleri dikkatli yaparsanız hiç sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Ama özellikle şu görmüş olduğunuz yandaki kıvrımlı paneli koyarken çok dikkat edin. Çünkü bunu düzgün koyamazsanız Buradaki üstündeki panelde doğru bir şekilde oturmuyor. Burada da basamak oluşuyor. Modelin inanılmaz bir doğruluk payı var. Dış kısmı görmüş olduğunuz gibi toplarıyla, hangarlarıyla çok detaylı ama iç kısmında hiçbir detay yok. Bu açıdan da önceki Imperial Star Destroyer'e çok benzemiş ama onun içinde tabii daha geniş boşluklar vardı. Aslında İçine de birkaç detay konulabilirmiş ama o zaman da hem daha ağır hem daha pahalı olurdu arkadaşlar. Bence boyutu harika olmuş. Imperial Star Destroyer'e göre daha kolay taşıyıp sergiliyorsunuz. Imperial Star Destroyer 4784 parçaydı. Yani Venator'dan yaklaşık 600 parça az olmasına rağmen boyutları daha büyüktü. Fiyatı da daha az parça olmasına rağmen 50 euro daha pahalıydı. Yani en pahalı ikinci Star Wars setiydi. İki set de teknik iskelet etrafında yapılmış ama Venator kesinlikle daha sağlam, daha sıkı yapılmış. Temas ettiğimizde, yani şöyle ellediğimizde Imperial Star Destroyer gibi kolayca parçalanmıyor, elimizde kalmıyor. Imperial Star Destroyer'e dokunurken çok daha nazik olmalısınız. Imperial Star Destroyer'in ağırlık merkezi arkada ama bu sette ağırlık merkezi daha eşit dağıtılmış. Teknik akslar kullanılarak bağlanan bilyeli mafsallar ve dış paneller benzese de Venator'da kesinlikle daha sağlam işçilik var. Bunun da sebebi bu görmüş olduğunuz panellerin Imperial Star Destroyer'deki panellere göre daha küçük seçilmesi. Bu yüzden de zaten parça sayısı daha fazla arkadaşlar. Imperial Star Destroyer 2019'da çıkmıştı. Uzunluğu 110 santim. Venator'un ise uzunluğu 109 santim. Imperial Star Destroyer'in genişliği 66 santimdi. Venator'un genişliği 54 santim. Imperial Star Destroyer'in yüksekliği 44 santimdi. Venator'un yüksekliği ise 32 santim. Yani Imperial Star Destroyer her açıdan Venator'dan daha iri bir setti. Ama ne yazık ki geçtiğimiz sene emekliye ayrıldı. Dediğim gibi Venator hem 600 parça daha fazla hem de 50 euro daha ucuz. Vallahi arkadaşlar ben Venator'u zaten çok severdim. Hem Klon Savaşları filminde hem Klon Savaşları dizisinde ve böyle bir setin çıkmasını da bekliyordum. Bence beklediğime de değdi. Kesinlikle gördüğünüz gibi başarılı. Hem tasarımı hem yapımı hem sağlamlığı hem de taşınabilirliği iyi olmuş. Kırmızı çizgilerine, verilen açılara ve tabii ki motorlarına bayıldım. Motorlar biraz daha sağlam monte edilebilirmiş bence. Birazcık aşağıya doğru eğik duruyor. Onun dışında ben açıkçası ciddi eksik bir yön görmedim. Sonuca gelirsek, geçen sene Razor Crest, bu sene Venator. Son yıllarda Star Wars UCS setleri gerçekten çok başarılı. Uzun zamandır bekliyor olduğumuz Venator'un UCS setinin gelmesi de Çok güzel oldu. Klon Savaşları da böylelikle hak ettiği ilgiyi gördü. Öncüsü olduğu Imperial Star Destroyer'i bile gölgede bıraktı diyebilirim. Tek canımı sıkan nokta böyle devasa ve pahalı bir sette halen etiket kullanılması oldu. Zaten 6 tane etiket var. Bunları da basıver ne olacak? Peki yeni devimiz yani Venator'ümüz kaç puan aldı? Yapım aşamalarında gayet güzel teknikler kullanılmış arkadaşlar. Gayet yaratıcı teknikler kullanılmış. O yüzden 8 verdim. Oynanabilirliğe pek oynanabilir olmadığından daha çok sergilemelik olduğundan ama 2 mini figürü olduğundan 2 verdim. Sıkıcılığa yaparken hiç sıkılmadığımdan ama genelde aynı tarz şeyler yaptığımızdan, yani hem iskeletini yaparken aynı tarz şeyler hem dış tarafını yaparken aynı tarz şeyler yaptığımızdan 7 verdim. Fiyata yaklaşık 5400 parçaya 650 euro gibi yüksek bir rakam ödediğimizden 4 verdim. Tasarım tabii ki de 10. Yani 50 üzerinden 31 aldı arkadaşlar. 35 barajının da altında kaldı. Tabii bunun olmasının sebebi de oynanabilirliği. Eğer bu görmüş olduğunuz bölgelerin altına yani iç kısımlara da Millennium Falcon'daki gibi oynanabilir bölgeler yapsalarmış ve de minifigür sayısını da biraz arttırsalarmış 40 barajını bile zorlardı. Ama arkadaşlar böyle bir sette bence puanlamanın çok da bir önemi yok. Zaten herkese hitap eden de bir set değil. Hem Star Wars seti hem çok büyük hem de çok pahalı. 18.500 liralık fiyatıyla almak gerçekten çok zor. Eğer Lego Star Wars UCS setleri koleksiyoneriyseniz, bütçeniz el veriyorsa bile alırken düşünün arkadaşlar. Çünkü gerçekten devasa, koyacak yer bulamayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu beğenme konusu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hatta hani seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, güç sizinle olsun.